Çocuğum var çok yiyor, çocuğum var hiç yemiyor diyen ebeveynlerden misiniz? Eğer böyle bir sorunlarınız varsa işte bu videomuz da sizler için geliyor. Gerçekten e, YouTube'umuzda birçok yorum geliyor. Çocuğumuza nasıl yemek yedireceğiz ya da çocuğum çok iştahlı, onu nasıl yemeklerden koruyacağım şeklinde sizden gelen sorular doğrultusunda bu yeni videomuzu çekiyoruz. Sizlere daha yararlı olabilmek adına YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı, istediğiniz, istemediğiniz konuları dile getirmeyi lütfen çekinmeyin. Biz yiyen çocuk, yemeyen çocuk ikilemi ile bu videomuzu sizler için çekmeye başlayalım. Siz de abone olmaya başlayın diyoruz ve yeni videomuza başlıyoruz. Ee, çocukluk çağı obezitesi önümüzdeki yıllarda dünyanın en büyük sorunu olacak gibi görünüyor. Hem ülkemizde hem de dünyada. Ne yazık ki günümüz çocuğu sokakta oynamıyor. Ee, bilgisayarların, televizyonların başında, servisle okula gidiyor, akşama kadar oturuyor ve çok yüksek kalorili yiyeceklerle baş başa kalıyor. Ve bu yiyecekleri de hiç parmağını dokundurmadan sadece alo diyerek eve getirtirebiliyor. O nedenle e, hani artık eski zamanlarda şu vardı, e, bebek ne kadar tombulsa o kadar sağlıklı diye düşünülürdü. Ancak artık yeni zamanlarda böyle düşünmüyoruz. E, kilolu olmak, tombul olmak, sağlıklı çocuk olmak anlamına gelmiyor. Aksine sağlıksızlığın bir numaralı nedeni olarak görüyoruz. Özellikle çocukta olan obezite problemleri, erken ergenlik, e, tip iki diyabet, koroner arter hastalıkları, kan yağı yükseklikleri gibi erişkin hastalıklarına bile davetiye çıkarıyor. E, siz siz olun, çocuğunuza doğru beslenme alışkanlıkları kazandırmak için lütfen çaba gösterin. Çünkü yemek öğrenilmiş bir davranıştır ve bu ailede öğrenilen bir davranıştır aslında. Siz çocuğunuza örnek olacaksınız ki çocuğunuz da bu şekilde devam edecek. Mesela birçok ailede şunu görüyoruz. Çocuklara kilosu konusunda çok yorum yapılıyor. Ee, işte sen çok kilo aldın, bence o pilavı yemesen iyi olur, o kekten bence uzak dur, göbeğin çıktı e, gibi cümleler çocukları bilinç e, altı olarak da gerçekten çok etkiliyor. Ve çocuklarda kendilerine bir özgüven eksikliği duymalarını, kendilerini kötü hissetmelerine neden olabiliyor. Eğer kilolu bir çocuğunuz varsa asla çocuğunuza bu cümleleri kurmayın. Çocuğu fark etmeden bu yüksek kalori yiyeceklerden uzak tutmak için ona göstermeyin. Ee, mesela evde gerekirse pilav yapmayın. Eğer o pilavı yapıyorsanız o çocuk ondan yer zaten. Ee, çocuğa kendi kendine ondan uzak durması için bence ondan yemesen iyi olur, göbeğin çıktı, sen de kilolusun zaten gibi kelimeler çok yaralayıcı ve çok e, çocuğu tahrip edici cümlelerdir. Aman aman bu cümlelerden uzak durun ve çevrenizde, ailenizde, akrabalarınızda çocuğa böyle yorum yapan insanlar varsa onlara da E, kibarca rica edin. Çocuğunuzun bedeniyle ilgili herkesin ortasında insanların yorum yapmasını en başta siz kendiniz yorum yapmamaya lütfen özen gösterin. Çocuğunuzu tıpkı böyle zararlı maddelerden korur gibi yüksek kalorili yiyeceklerden, kötü yiyeceklerden, abur cuburlardan da korumanız gerekir. Burada bir bilinçli ebeveyn olmak size düşüyor. Demek ki neymiş? Eğer çocuğumuz kilo problemi yaşıyorsa o çocuğumuza biz kilosu ilgili yorum yapmayacağız ve yüksek kalorili yiyecekleri çocuğumuzun gözü önünde bulundurmamaya çalışacağız. İkincisi, artık tabağımdaki bitir devri bitti diyorum. İster çocuğunuz zayıf olsun, ister çocuğunuz kilolu olsun. Çocuğunuzun tabağına bir yemek koyduğunuzda bu e, komutu vermeyeceksiniz. Tabağındakini bitir komutunu vermeyeceksiniz. E, çünkü çocuk aslında doyduğu zaman yemeği sonlandırır. Ama siz bitirin diye ısrar ettiğinizde vücudun ihtiyacı olmadığı yiyeceği, kaloriyi vücuduna bombardıman etmiş olursunuz. Bu da ne yapar? Çocukluk çağı obezitesine zemin hazırlar. Çocuğunuza bir kere yemeği siz koymayın. Çocuğunuz kendi yemeğini tabağına kendi koyabilir ve siz müdahale etmeyin. Çünkü biz erişkinler genellikle söz konusu çocuklarımız olduğunda kendi yiyeceğimiz kadar yiyecekleri çocukların önüne koyuyoruz ve bu yiyecekleri bitirmelerini bekliyoruz. Bitiremezlerse çocuklara e, baskı yapıcı cümleler kuruyoruz. O nedenle bence herkes kendi özgürce çocuklarınız da beş yaşından sonra kendi yemeğini tabağına kendi koyabilir. Hepsini bitirmek zorunda değilsin cümlesini lütfen çocuğunuza kurun. Çocuğunuzun tabağında yemek kaldığı zaman da bunu siz yemeyin. Üzerini streçleyin. Bir sonraki öğünde isterseniz ister çocuğunuz tekrar yiyebilirsiniz. Tabii ki çöpe atın demiyoruz. Ben mesela çocuklarıma hep bu cümleyi kurardım. Böyle yemekleri e, tabaklarına koyarım ve cümlem şu olur. Hepsini bitirmek zorunda değilsin. Ya da kendi aldığı bir yemek varsa da e, cümlem yine o olur. Çocuğum hepsini bitirmek zorunda değilsin. Doyduğun zaman bırakabilirsin şeklinde. Çocuk doyduğu zaman bıraktığı zaman da üstünü streç filmle kaplayıp ertesi gün ya da bir sonraki öğünde ben ya da ona tekrar ısıtarak yedirme şansım oluyor. E, şimdi ben çocuklara hep bunu söylerken bir gün benimkiler bir arkadaşına gidiyorlar. Arkadaşın annesi yemek koyuyor ve cümlesi şu oluyor. Herkes tabağındakini bitirsin. Öyle deyince benim oğlum diyor ki ama diyor şimdi teyzeciğim diyor bizim evde özgürlük var diyor. Bu evde hiç özgürlük yok galiba diyor. Niye diyor tabağımızdakini bitirmek için uğraşalım ki diyor. Doyarsak bırakabiliriz bence diyor. Sonra e, arkadaşım beni aramıştı. Ya çocukları sen nasıl yetiştiriyorsun böyle diye. E, gerçekten ısrar etmek çocuğa daha çok yeme konusunda bilinç altından da mesaj verirsiniz. Çocuğunuz zayıf bile olsa. Hani ben obezite üzerine çalışan bir hekim olarak her gün e, onlarca insan görüyorum.
Ve bazı obezite vakalarında ortak payda şu: ben çocukken o kadar zayıfmışım ki sürekli yemek konusunda ebeveynlerim bana komut verirmiş. E bir müddet sonra ergenlikte ya da işte bir yaşam tarzı değişikliği olduğunda evlendi ya da yeni bir işe atıldı. İster istemez insanların kilo alacağı dönemlerde bu insanlar bir şekilde kilo alınca çocukluktan gelen o komutlar da bilinç altında olduğu için böyle yemenin çok iyi bir şey olduğunu zannederek kendini durduramadan yemeye başlıyorlar ve sonra obezite problemleriyle karşılaşabiliyoruz. Demek ki neymiş, artık tabağındakini bitir devrini bitiriyoruz. E şimdi birçok anne baba şunu söylüyor. Ay benim çocuğum hiç sebze yemiyor, brokoli yemiyor, pırasa yemiyor. Ben de onlara diyorum ki siz yiyor musunuz diyorum. Bir şaşırıyor. Ama diyor şimdi ben bu yaşıma gelmişim artık diyor. Ben yemeyeyim ama diyor onlar diyor küçük diyor. Bunları yiyecekler ki büyüyecekler. Senin yemediğin bir şeyi senin çocuğun da yemez diyorum. Öncelikle kendin yiyeceksin. Onu örnek olacaksın. Hatta onu yerken de biraz iyi dedikodu yapacaksın. Ay bu karnabahar da ne güzel olmuş, çocukları da büyütüyormuş, içinde A, D, E, K vitaminleri varmış, Temel Reis de bunu çok severmiş gibi. Çocuklara bir yiyeceği yedirmeyi istiyorsanız bununla ilgili zorlamak, baskı yemek yapmak, komut vermek yerine o yiyeceklerle ilgili iyi reklam, iyi dedikodu yapacaksınız. Yemesini istemiyorsanız da o yiyeceklerle ilgili kötü reklam, kötü dedikodu yapacaksınız ki çocuk onu yemesin diyerekten. E, demek ki neymiş sevgili dostlarım? E, yiyor diye üzülmeyeceğiz, yemiyor diye üzülmeyeceğiz. Çocuklarımıza doğru beslenme alışkanlıklarını oluşturacağız. Bugün gerçekten çocukluk çağı obezitesi çocukların bilinçaltından, bilinç üstüne, psikolojisinden, eklemlerine, iç organlarına birçok hastalığa birebir zemin hazırlıyor. Çocuğumuzu kötü yemekten, hazır yemekten, e, kalitesiz yemekten koruyacağız. Evde anne sevgisi ile yapılmış, tencereye annenin eli girmiş, annenin sevgisi girmiş yemekler yapacağız. Ve çocuklarımıza yemek konusunda ısrar etmeyeceğiz, baskı yapmayacağız, çocuklarımızı bir başkasıyla kıyaslamayacağız. Sağlıklı ve iyi nesiller yetiştirmek istiyorsak ruhen ve bedenen işte her şey aslında evde başlıyor. Evde biz farkında olarak biz doğru yiyecekleri, sağlıklı yiyecekleri yiyerek çocuklarımıza örnek olacağız. Ve bu çocuk beslenmesi işi bir günlük iş değil, bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Beslenme Saati diye bir kitap yazdım. Çocukluk çağı kilo problemi olan gebelerde ya da gebelik sonrası hanımlara böyle rehberler hazırladım. O kitabımla da, Beslenme Saati kitabımla da. İster bu videolarımla, ister o kitapları okuyarak çocuğunuza doğru beslenme alışkanlıkları kazandırmak amacıyla da kendiniz bir rehber olunuz diyoruz. Yine yine bu videomuzda da birçok ebeveynin kafasında olan soru işaretlerini umarım birazcık aydınlatabilmişimdir.
Ne dedik? Üzülmüyoruz. Benim çocuğum yiyor, üzülmüyorum. Benim çocuğum yemiyor, üzülmüyorum. Ama çocuğuma sağlıklı yeme davranış modelini oluşturabilirim. İşte bu videomda verdiğim e, bilgileri de lütfen kullanın diyoruz. Sizleri seviyoruz. Paylaşmalara hiç doyamıyoruz. Bu videomuzda bugünlük bu kadar. Bizlere abone olmayı, YouTube'umuza ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Yepyeni videolarda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.